Minecraft'ın ikinci bölüm çekiyoruz. Demiştik yani ikinci bölümü çekelim dedik. Hatta ikinci bölümde mağaraya gireceğiz falan dedik. Ev tamamladıktan sonra mağaraya gireceğiz.
Hayır! Hayır!
Creeper varmış.
Allah, evimiz patladı arkadaşlar.
Evimiz patladı. Arkadaşlar tekrar Muhammed yanımda birkaç dakika sonra. Aa!
Zombi geldi, kaç!
Zombiler!
Kaç kaç kaç!
Dur, kaç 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 kaç.
Al kılıcı, öleceğiz öleceğiz öleceğiz.
Öldük mü? Öldük mü?
Öldük ya. Oha, Creeper da geldi arkadaşlar.
Öldük. Yeniden doğdu değil mi?
Yeniden doğ.
Ya arkadaşlar öldük ya.
Hayda, ne yapacağız ya? Evimizi bulmamız lazım.
Bulmamız lazım. Envanteri koru dedik arkadaşlar.
Ver.
Arkadaşlar Muhammed'e veriyorum.
Arkadaşlar şimdi evi bulmaya çalışacağım. İnşallah bulurum ya.
Arkadaşlar diğer videomuz 11 kişi izlemiş. 10 kişi izlemiş arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Bir kişi de like almış, bir like almış. Arkadaşlar
Arkadaşlar evimizi bulmamız lazım. Evimiz nerede olabilir?
daha çok istiyoruz. İkinci bölümde çektik.
Arkadaşlar burayı hatırlıyorum. Ben buradan geçmiştim. Demek ki doğru yoldayız arkadaşlar. Şimdi buradan sola döndük galiba. Aha, Creeper var. Creeper gel buraya. Hadi gel patlasana. Hadi. Öldü. Arkadaşlar iskelet var. İskelet çok tehlikeli ya. Gel lan buraya.
Arkadaşlar ok attığı için tehlikeli.
Lan nerede bu? Öldü. Aha, kemik çıktı arkadaşlar. Köpek bulsak evcilleştirebiliriz.
Diğer köpek nerede acaba ya?
Arkadaşlar ya evi kaybettik sanırım. Yerini de çok bilmiyordum. Koordinatlara göre yapabiliriz de. Koordinatını da bilmiyorum arkadaşlar. Lan örümcek. Burada ne var ya? Lan zombi. Zombi git buradan. Öldü. Arkadaşlar evimizi bulmamız lazım.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada.
Arkadaşlar acıkmaya başladım.
Hatırlatalım.
Benim elmam vardı üzerimde. Onu yiyeceğim birazdan. Hayır hayır. Çekil. Git buradan pis zombi.
Arkadaşlar yani bir saat sonra falan tekrar yayın bir video çekelim dedik. İkinci bölümünü.
Şimdi arkadaşlar evimizi bulmamız lazım ya. Arkadaşlar biz evimizi bulalım. Şimdi ben videoyu durdurayım. Evimizi bulup gelelim arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bayağı bir aradık arkadaşlar ama ev bulamadık. Ha, zombi.
Yeni bir ev yapacağız arkadaşlar.
Evet şuradaki zombiyi öldüreyim bir. Gel.
Arkadaşlar o kadar çok aradık ki yani bütün haritayı gezdik bildiğiniz gittiğimiz yerleri ama bulamadık.
Gel. Gel. Öldürürsün.
Arkadaşlar yatağımız olsaydı orada uyusaydık spawn point'imiz orada olurdu.
Aynen. Aa, son şeyi var. Kaskı var.
Kaskı düşer mi acaba?
Şöyle inşallah.
Şey de bu biraz zor olur.
Vur vur.
Arkadaş 3 seviyeyiz.
Ya düşmedi.
Aha!
Kaç kaç. Aa bu da düşer belki. Hadi be. Aa düş. Aa demir düştü.
Altı, kask da düştü. Kask da düştü.
Oy arkadaşlar ne kadar şanslıyız.
Ok da var. Şunu atayım mı?
Toprak mı? Dursun bence oğlum. Lazım olur.
Tamam.
Belki. Aha. Kask orada. Kaskı giyelim. Bir tane de demir düştü. Ne kadar şanslıyız be.
Çiçeği atıyorum ya. Çiçek lazım olur.
Çiçek lazım olmaz o kadar değil.
Şunu da atıyorum.
Onu da at. Çürük eti de at. Onun nesi lazım olacak? Tamam. Artık.
Elma dursun. Kemik de dursun. Aha bir zombi daha var. Aha yanıyor.
Aha yanıyor. Güzel.
O yanıyor. Aha koyun. Yes.
Aha koyunu öldür. Bizim iki tane beyaz yünümüz vardı. Yatak yapabiliriz.
Aa demir kılıcım canı azaldı arkadaşlar.
Demir değil oğlum bu taş.
Taş. İşte.
Arkadaşlar kas çok az.
Canımız aç. Aha şunu at.
Arkadaşlar kaskımız çok az koruma veriyor.
Ha deri dursun mu?
Dursun. Arkadaşlar kaskımız çok az can şey veriyor. Koruma.
Aynen. Çok normal.
Baksanıza bir tane bile vermiyor.
Şurada tavuk gördüm.
Yarım veriyor.
Tavuğu öldüreyim. Sonra arkadaşlar ev yapmaya başlayacağız.
Tavuğu da öyle.
İnek de var. Oh çok et çıktı.
Arkadaşlar 3. veya 4. bölümde madeni bildiğiniz delip geçeceğiz. Burada maden mi var? Aha buraya gireriz.
Buraya girelim mi? İkinci bölüm için girecek demiştik.
Aynen. Ama evimizi yapmamız lazım.
Şu ineği de öldürelim.
Bu küçük.
Aa bu yavru.
Bundan bir şey düşmez onu öldürme.
Tamam.
Hemen ağaç kes ağaç.
Aa at.
Ev yapalım.
Aynen. 10 tane var zaten. Ağaç keseyim. 2 tane kapı var.
Arkadaşlar uçuruma düşmeyiz inşallah. Düşersek bizim için hiç iyi olmaz.
Yok düşmeyiz ya.
Düşersek hiç iyi olmaz ama.
Aynen.
Ölebiliriz.
Ölebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Şunu alalım arkadaşlar.
Tamam.
Tam çıkalım yukarı. 4 seviye olmuşuz. Şey bayağı azaldı. Şunu inelim mi? Aa ama şey.
Oğlum şimdi inmeyelim. Evi bir yapalım oğlum.
Şimdi inmeyelim bence.
Akşamleyin ne yapacağız?
Şuraya yapalım mı?
Tam oraya bir yapacağız. Şuradaki ağacı al. Sağda hem orada.
Hı, şunu da bir alalım.
İnşallah yeter odun. Evi kaybetmeseydik keşke. Neyse. Zaten çok bir şey yoktu evde. Çok bir şey kaybetmeyiz.
Aynen.
Ha,
Sanki villaydı. Şey nerede bizim?
ne? Odunlar mı?
Ha.
Şurada.
Yapayım mı?
Dur bir. Şurada odunları çevirelim. Çevir çevir çevir. Tamam.
Bir tane yapalım mı şimdi?
Şimdi çalışma masası yapalım.
Tamam. Bir tane yapıyorum ben.
Yap. Bir tane yapacağız zaten.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi ben devam ediyorum.
Ama evet arkadaşlar Muhammed'e geldi. Muhammed devam etsin.
Şimdi şurada aa bak bir tane düşmüş alamamışsız. Üf, çok acıkmışız ya. Aha elma varmış. Şanslıyız bugün de.
Tamam. Bir tane boş kaldı. O kadar da olur arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi şunları bir kıralım. Aha bir tane daha elma düştü arkadaşlar. Çok şanslıyım. Bir tane daha elma düştü. Güzel, açlığımız gitti bugün. Aha bir tane daha düştü.
Evet. Oha.
Arkadaşlar ne kadar şanslıyım.
Abi ballısın.
Vallahi bir sürü elmam oldu. İki tanesini yedik. İyi var, açlığımız gitti.
Evet arkadaşlar, sizin için bunları çekiyoruz. Siz de bir like atarsınız. Değil mi Ahmet?
Evet arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar.
Aha bir tane daha elma. Oğlum bu ne? Bir tane daha elma var.
<laughs> Oğlum sen elma ballısın.
Bu ne abi, her yerde elma kazanıyor.
Sürekli elma yiyor.
Elmas istesem elmas gelir mi acaba arkadaşlar? Şöyle topraklarımızı koyalım.
Bir şey yapsana.
Ha?
Şunları yerlere koy, ağaçlar büyüsün.
Ha. Ağaçları koyalım.
Aynen.
Bir tane şuraya koy.
Aa.
Bir tane de şuraya bir yere koy işte ya.
Tamam. Aa.
Tamam.
Bu arada 3. bölümde falan dağlara çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar. Böyle yeni yerler keşfedip oralara yerleşebiliriz.
Aynen arkadaşlar.
Sonra köy bulmaya gideriz.
5. bölümde falan Beyköy falan ararız.
Sonra arkadaşlar elmas buluruz. Elmas kazma yapıp obsidyen kırıp Nether'a gideriz.
Evet arkadaş yapabiliriz. Minecraft'ı bitirmeye de çalışabiliriz. Tabii bir 20.
Tabi mobilden bitirmesi zor arkadaşlar.
bölüme kadar. Aynen.
Ender Dragon'u falan kesmek zor mobilden.
30-40 bölüm sürer belki.
Bilgisayardan oynaması kolay arkadaşlar.
Aynen.
Ama bizde bilgisayar yok işte arkadaşlar, o sıkıntı. Şimdi şunlarla tüh toprak yetmedi. Bakayım bir alana. Allah koyamadık ya bir türlü. Şimdi. Yani yeterli gibi bu alan. Biraz daha şurada toprak kazıp alanı düzleyelim ki arkadaşlar.
Ha, güzel bir ev.
Evet, alan düz olmazsa bozuk olur. Evet arkadaşlar, şu alanımızı yapalım. Ömer'e vereceğim. O devam edecek.
Evet arkadaşlar. Yanında arkadaşlar videolarda Muhammed de gelir.
Bunu da koyalım.
Muhammed'i getirmeyi unutmayın.
Çoğu videoda ben geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çoğu videoda yanında Muhammed olacak. Muhammed'le beraber de çekeceğiz.
Şimdi bunları kıralım hepsini. Hayda. Tamam. Şimdi bu alan bize yeterli olacaktır. Zaten çok büyük bir ev yapma gibi lüksümüz yok.
Aynen.
Allah, ağacın şeyini kırmayalım.
Ama ileride büyük ev yaparız ya.
Evet.
6. bölümde falan. Büyük ev yaparız. Bu da arkadaşlar 2. bölüm.
3. 4. bölümde arkadaşlar büyük ev yapmaya çalışacağız.
Aynen. 1. bölümde zaten kötü ev yapmıştık.
Evet.
Onu 2. bölümde öldük, kaybettik.
Onu da kaybettik arkadaşlar. Zaten çok bir şey kaybetmedik.
Yani çok da değildi.
Şimdi şunları da koyalım arkadaşlar. Ev yapmaya başlayalım. Tamam, bu kadarı yeterli. Şimdi odunlarımızı alalım. Ya atlar bir gidin ya. Git. Sen de git. Gidin.
<laughs> Altı.
Gelmişler inşaat sahasına. Şimdi arkadaşlar Ömer devam edecek eve.
Arkadaşlar ben devam edeceğim. Şöyle. Nasıl şuraya kadar?
Birazcık büyük olsun.
Şuraya yapayım. Şuraya üstte.
Tamam. Orayı kır, orayı kır. Orayı kır. Oradan döneceksin.
Hı.
Elinle de kırabilirsin. Neyse. Şimdi devam et. Ya.
Şuraya kırayım mı?
Yok oğlum, oraya kırmaya gerek.
Neyse. Niye koymadım?
Hı. Oradan devam etmiyor mu oğlum?
Değil mi? Doğru.
Şimdi şöyle koyalım ev blokları.
Yeter mi? Birazcık daha.
Bakalım bir.
İyi ya.
Tamam. Güzel. Bir tane daha koy. Tamam, iyi böyle. Kapı buradan olsun. Tamam, buraya atla.
Şuradan da bir uzatalım. Sizin için arkadaşlar videoları uzun çekmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince.
Yani 8-9 dakika çok çekmeye, yani 10 dakika üstü falan çekmeye çalışıyoruz. Aa, şuraya kırayım mı?
Niye?
Fazla olmuş o.
Ha. Tamam. Hem arkadaşlar büyük bir maden bulduk. Buraya gireriz.
Aynen. Tamam, şuraya da kapı yapayım.
Yap. Tamam.
Üstü.
Şimdi evin içini kaz. Evin içi de tahta olsun. Kötü olur öyle.
Hı. Elledim aynı.
Evet, elle de aynı hızlı kırıyorsun. Arkadaşlar 3. bölümü yarın da sona gelir. Yarın bir başka video atabiliriz arkadaşlar. Roblox videosu.
Aynen. Arkadaşlar bundan sonra bananis videosu gelsin mi?
Roblox'ta arkadaşlar.
Aynen.
Gelsin diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like da atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunları kıralım baya.
Direkt hızlı hızlı kazıyorum ya.
Hemen. Bu topraklar da çok zor ya.
Hı. <laughs> Aynen.
İşkence gibi. Kır kır bitmiyor.
Uğraştırıyor.
Diğer bölüm arkadaşlar 12 dakika 46 saniye çıkmıştık. Şimdi 12 dakika 20 saniye oldu bile.
Arkadaşlar şu evi içini döşeyelim. Duvarları ben yaparım arkadaşlar.
Tamam, zaten bundan sonra Mahmut'a vereceğim. Evi tamamlayınca bir tane maden girelim mi?
Evet, yatak yapalım. Yatakta 10.
Çok da uzun çekmiyor çünkü yüklemesi zor oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bilgisayarda hemen yüklüyordu. Tablette yavaş oluyor yükleme işi.
Yani biraz yüklemesi zor oluyor. Yani o yüzden. Yine o kadar uzun sürmüyor. Yani bir saat falan sürmüyor yine arkadaşlar yüklemesi. Neyse biz Minecraft'ımıza geçelim. Diğer bölüm arkadaşlar Banana X atacağım büyük ihtimal.
Yarından sonra da Minecraft'ın 3. bölümü gelecek arkadaşlar.
Aynen. Sonra da Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Brawl Stars yapmayı düşünüyorum. Brawl Stars'ta kutular gitti arkadaşlar. Ben oynuyordum. 21 bin kupa olmuştum.
Ama bıraktık arkadaşlar.
Yani bıraktık değil, çok oynamıyorum. Arkadaşlar ben Muhammed'e verdim.
Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum. Hemen evin içi döşeyelim arkadaşlar.
Akşam olmaya başladı. Bu bölüm arkadaşlar büyük ihtimal 14 dakika falan olacak.
Öyle bir şey arkadaşlar. 3. bölüm arkadaşlar. Çoğu zamanımız madende geçecek. Çünkü madene gidip prolaşmamız lazım.
Yani 20 dakika falan.
Yani bir demir set yapalım arkadaşlar. Demir eşyalar.
Banana X'i de uzun çekmeye çalışırım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
En az 9 dakika. Banana X.
Çok uzun süre çekemiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yüklemesi zor oluyor YouTube'a.
Zaten bir de yani çok izlemezsiniz belki. Banana X'i bilenler vardır arkadaşlar. Roblox'u. Arkadaşlar bu arada birkaç video attıktan sonra belki yüzümü gösterebilirim. Muhammed de isterse onun da yüzünü gösteririm. İster misin Muhammed? Sonra.
Yani ben şu anlık istemem.
Hayır, yani bayağı bir bölüm sonra falan.
Yani o zaman olur. Ama şu anlık şey yapamam.
Gelişince şu anda göstermeyeceğiz arkadaşlar. Sonra gösterebiliriz.
Lan ne kadar yanlış koyduk. İşte.
Arkadaşlar Eymen'in Eğlence kanalına da abone olabilirsiniz.
O da bizim arkadaşımız. Lan zombi git. Ya zombi geldi yine ya. Zombi baskını.
O da bizim arkadaşımız arkadaşlar.
Kaç, ölme ölme ölme.
Hayır, bu evde kaybedemeyiz.
Koş, spawn point çekmem lazım bir yerde. Allah.
Aa, yaratıklarla dolu.
Üst kata çıkmam lazım. Koy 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 koy. Lan.
Hayır. Creeper'a bak.
Zıpla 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 zıpla.
Burada kaldık.
Hadi gelin lan şimdi, adam mısınız oğlum? Şimdi gelin lan.
Biz sabah olana kadar bekleyelim mi?
Evde Evet arkadaşlar, sabaha kadar beklememiz lazım.
Ay direkt video durduralım.
Arkadaşlar biz videoyu durduralım, sabah olmasını bekleyelim.
Evet.
Çünkü uzun sürüyor. Sizi bekletmek istemeyiz. Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Bayağı bekledik. 5-10 dakikadır bekliyoruz. Sıkıldık yani.
Aynen.
Şuradaki madene sonra gireriz.
Yanın lan zombiler. Yanın. Ölün hepiniz.
Şu tahtaları kıralım bir.
Arkadaşlar şunları bir kıralım.
Tek tahta.
Ben evde spawn point bir çekeyim.
Arkadaşlar bu arada hani kılıçın baltanın canı falan az kaldı yani.
Yani hele kılıcı çok az, dikkatli olmamız lazım. Kırılırsa ayvayı yeriz yani.
Aynen, yeniden yapmamız lazım.
Bu geceyi de zor atlattık arkadaşlar.
Aynen.
Ölüyorduk az kalsın.
Yani. Biraz sonra kapatırız arkadaşlar 17 dakikada. Bu video 17 dakika çekelim dedik arkadaşlar sizin için. Minecraft bölümleri böyle uzun olmasını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı.
Arkadaşlar 20 dakikalık videolar falan istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar belki
Shorts videosu da çekeriz arkadaşlar.
çekeriz arkadaşlar videolar.
Yani şu anlık çek bir planımız yok ama ileride planımız olabilir.
Şimdi Roblox gibi 3. Minecraft bana isten 3. ve Minecraft'tan sonra Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Normalde mesela kutu biriktiririz, kutu açardık ama kutular gittiği için Minecraft atarız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben grubu
Oyunun vazgeçilmezi arkadaşlar kutulardı Brawl Stars'ın ama kutular gidince çoğu kişi bıraktı yani.
evet arkadaşlar. Ben bayağı gelişmiştim.
Bizim arkadaşlardan da bırakan oldu.
Aynen. Bayağı benim karakterlerimden kaç olduğunu tabii bayağı bir karakterim var arkadaşlar. Yorumlara yazın kaç karakterim var diye tahmin edebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi şu videoları hayda odun yetmedi arkadaşlar, ne yapacağız ya?
Arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olmayı, Eymen Eğlence kanalında yazarsınız. Çıkıyor arkadaşlar, ona da abone olabilirsiniz. Onun tam 18 abonesi var arkadaşlar. O da bizim arkadaşımız.
Evet arkadaşlar. Şuraya bir tane fırın yaptım. Taşımız yok. Taş kırarız ileride. Ama şu anda tahta lazım.
Evet arkadaşlar bana ne?
Evet arkadaşlar Ömer'e verdim. Şimdi Ömer tahtaları, odunları kırsın.
Ben biraz olduktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ağaçları kırdıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle odunları bir kıralım. 3. bölüm gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şuradaki ağacı da kırdıktan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar videoya abone olmayı, aman, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Videoya abone olmayı.
Yanlış söyledim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu evin yanında hemen bırakalım.
Bunlar çok önemli. Hatta ben evin şeyini de çekeyim kalan yerine. Öyle bitirelim videoyu. Şu kolonları da şey yapayım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi koyalım.
Koyduktan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağız.
Çünkü arkadaşlar madene gidemedik. Evimizi kaybettik arkadaşlar.
Aynen, evimizin yanındaki madene gidecektik.
Allah'tan evimizde çok bir şey yoktu. Değerli bir şeyler.
Aynen.
Olsaydı çok üzülürdük. Yani aradık aradık bulamadık. Biz ne yapalım arkadaşlar?
Bir tane kask aldık en azından zombiden.
En azından öyle ama çok koruma vermiyor yani. Arkadaşlar şimdi şunu da kırıp videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar videomuz kadardı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.